Tam o içeri girecek. Gir oraya gir, gir. Gir kızım. Ha, nihayet.
Başardınız mı?
Aynen, başardık sonunda.
O zaman merhaba deyin.
Merhaba herkese.
Herkese merhaba.
<laughs> Merhabalar.
Biz hayvanlarla uğraşıyoruz. Bir yandan da taşınmaya çalışıyoruz.
Aynen. <laughs>
Evet, evimizi sonunda gösterdik sizlere.
Evet, inşallah beğenmişsinizdir. <laughs>
Heyecanlı bir bekleyiş oldu. Bayağı beklettik sizi ama galiba değdi. Ee, yani biz bizim açımızdan değdi.
Aynen, bizim açımızdan değdi. Bence siz de çok meraklıydınız. Zaten izlenmelerden de belli <laughs> ne kadar merak edildi.
<laughs> Evet, çok teşekkür ediyoruz. Epey bir yorum aldık. Ee, herkese beğeni atmaya çalışıyoruz yorumlarınızı ama arada kaynayanlar oluyor çünkü yetişmemiz mümkün değil. O yüzden buradan herkese iyi dilekte bulunanlara, herkese çok teşekkür ederiz. Evde işler bitti mi?
Bizim evde mi? Buradaki evde.
Yok, orada İzmir'de.
Ha, öteki evde tabii onlar bitti ama tabii daha böyle ince işler var. Onları ben yapacağım.
Yok, daha işler bitmedi ki. Daha bah...
Yani evin içinde diyorsan evin içi bitti tabii.
Ha, evet.
Ama temizlik olarak da işte eşyalar hani geldikçe temizleyeceğiz.
Evet. Onu da bilmiyorlar. Biz şimdi ev yeni olduğu için, ailemizden de sponsor <laughs> bulduğumuz için eşyaları biraz yenilemeye gidiyoruz açıkçası. Burada çok fazla taşındık, rutubet falan, eşyalar bayağı kötü oldu. O yüzden işte kanepe, yatak falan, böyle buzdolabı, bunları biraz yeni aldık. Onları da artık bu hafta yeni gelmeye başlayacaklar.
Evet, gelecekler.
Onları da video çekeceğiz. Evin, tabii daha aslında evin son halini görmedi insanlar.
Tabii son.
Tabii eşyalı halini de gösterelim artık size.
Evet, artık eşyaları da gösterelim.
Bu kadar gösterdik, ayıp olur yani.
<laughs> Şey diyorum, e, köy hayatı bize yaradı galiba.
Yaradı mı?
E, baksana yenilendik.
Evet.
Daha kötüye gideriz diye düşünürken daha iyi git, daha iyiye gitmeye başladı her şey.
Aynen. Korkuyorduk değil mi? Nasıl ya, ne yapacağız? Nasıl olacak? Ev sahibi olduk ya.
Ya evet.
<laughs> Çalış, ikimiz de çalışıyor olsaydık alamazdık herhalde.
Yani alamazdık. Bir de şöyle çok korkuyorduk. Acaba ev evimizi sattık, evimizin parasını kaybeder miyiz? Mahvolur muyuz? Yok olur muyuz?
Ya sen bir şey diyeyim mi?
<laughs> Ne bileyim.
Allah yürü ya kulum deyince yürüyorsun ya.
Aynen öyle vallahi çok doğru.
Yani nasibimizde varmış. Bizim için bu hayat hayırlıymış.
Kesinlikle öyle.
Biz orada o fır- kararı vermişiz. Allah onu içimize vermiş. O korkup da geri adım atsaydık bunları göremeyecektik.
Evet. Göremeyecektik.
Evet.
Pişman da olurduk bence.
Evet.
Şimdi eğer şehirde olmuş olsaydık
İkimiz de çalışıyorduk. Akşamdan akşama görüşüyorduk.
çalışıyorduk. Aynen.
Ata babaannesi bakıyordu.
<laughs> Evet.
<laughs>
Aynen babaannesi bakıyor olurdu. Ada okula gidiyordu, oradan alırdı falan. Yani çok zor olurdu herhalde diye düşünüyorum. Ama böyle sanki daha güzel oldu ve çok insana bence ilham verdiğimizi düşünüyorum ben.
Evet. Evimiz de güzel oldu gerçekten. İçimize çok sindi. Emeği geçen herkese çok sağ olun. Gürol abiyle hanımıyla da tanıştınız. Onlar da çok iyi insanlar. Ee, inşallah böyle devam eder dostluğumuz, değil mi?
İnşallah, inşallah.
Evet.
Ben çok memnunum. Gerçekten oraya gittiğimizdeki hislerimi şöyle anlatayım biraz. Hiç kendimi yalnız hissetmedim. Evet, ay dedi.
Şeyi de söyleyelim. Yani kameralarda görmediniz ama Tuncay abi var bizim köyden.
Hiç yalnız hissetmedik kendimizi. Evet.
Onlar eşiyle beraber bize çok destek oldular.
Evet.
Gürol abi falan bulmamızda da o vesile oldu sağ olsun.
Evet, aynen.
Her konuda bize işte nereden ne yapılır hep fikir veriyor. İşte zeytin fidanı getirdi, zeytin getirdi.
Zeytin getirdiler.
Evet, poğaça getirdi.
Şey, poğaça getirmişler.
<laughs> O yüzden çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi böyle hani sanki e, yurdumuza dönmüş gibi. Yani gene yurdumuzdayız ama hani böyle ne bileyim hani bir baba ocağı derler ya.
E sen sen memleketine döndün.
Baba ocağına düşmüş gibi. Ya memleketim ama sonuçta gene de orada kimsem yok yani.
Evet.
Baktığınızda sizden başka hani.
E, köy tabii canım, evet yani.
Sonuçta gene de uzak yani hani.
Evet.
Tamam memleket olarak evet İzmir ama yani bir saat ama gene de şey hani e, yabancılık çekmedik. Çok e, mutlu olduk. E, yani oraya ait olduğumuzu hissediyorum. Böyle girer girmez o köye zaten aa burası benim canım köyüm falan gibi böyle böyle. Mesela burada o duyguyu hiç hissedemedim. Yani ne bileyim ya belki uzak diye hissedemedim.
Ya çünkü bu ha bura yani hayatımızda bir e, işimiz yok, akrabamız yok. Onun da etkisi var.
Ya buraya bir de buraya daha önceden de hep böyle mesela tatil amaçlı geliyorduk Muğla bölgesine. Hani hiç böyle burada bir yer, yer gibi yani burası öyle bir bölge ya hani bölge olarak da hep böyle tatil amaçlı gelinir Muğla'ya.
Ya turizm bölgesi. Evet.
Hani öyledir. Benim açımdan fikir olarak. Biz mesela ondan önceki sene tatile gelmiştik biliyorsun.
Ya işte insanlar birbirine karıştırıyor.
<laughs> Evet.
Yani turizmin olduğu yerde köy hayatı diye geldiğinizde pek olmuyor.
Bence de evet onu anladık.
Ha. Ya gerçek köy hayatı yaşayacaksanız gerçekten <laughs> köyde yaşamanız lazım. Gene neyi kaptınız?
Komşumuzdan Bize yeşillik geldi.
Bakayım.
İçinde maydanoz var galiba.
Salata, aynen salata yaparmışız. Öyle dedi kendisi.
Ma marul.
Oo.
Salata yapın diye dedi.
Ma anne marul mu bu?
He, marul, e, şey taze soğan var.
Marula benziyor.
E, galiba yok, taze soğan yok. Maydanoz var. Marulla. <laughs>
Ne yapacaksın onunla bize?
Bununla size salata yapacağım. Ne yapacağım?
Oo.
Salata yapılır. Ondan sonra içine peynir katarsan börek yapılır. <laughs>
O zaman bekliyoruz.
Tamam.
Da.
Efendim.
Sen ne zaman bize yemek yapacaksın?
Bilmiyorum.
<laughs> Büyüyünce.
Annem öğretir, öğretirse yaparım.
Öğrendiğin bir şeyler var mı?
Makarna var.
Başka kahve yapıyorsun.
O biraz daha büyüsün bayağı güzel şeyler yapar.
Kahve.
Şimdi daha ufak.
Meraklı değil mi?
Tehlikeli olmasın diye.
Meraklı mı?
Evet, meraklı.
Kek de yapıyor musun?
Yapıyoruz beraber. Atayla da beraber yapıyoruz.
<laughs>
Hem kız hem oğlan meraklı. <laughs> Sırtımız yere gelmez bizim.
Baba, baba da yemeğe mi meraklı?
Anne çok güzel koktu.
Baba yemeğe meraklı. Valla.
Oğlum ya.
Üç ayak, şey üç ayak diyorum. Üç ayak üstü, iki ayak üstüne düştüm.
<laughs> Kalk kalk. Evet, ben biraz projelerimizden bahsetmek istiyorum.
Baba. <laughs> Tamam, bahset.
Şimdi evi yaptırdık tabii ama evde oturacağız. İşte nasıl geçineceğiz, ne yapacağız? İnsanlar bunları da merak ediyor.
Tabii.
Ee, ben biraz onlardan da bahsetmek istiyorum. Zaten koyunlara bir koç katacağız. Onu denemek istiyorum. En azından bir yarım yavru almayı istiyorum.
Aynen.
Onu görmek istiyorum, o kuzuları. Kendi, kendi büyüttüğümüz kuzulardan yeni kuzuları elde yapmak istiyorum.
Evet, ben de çok istiyorum.
Ee, onun haricinde aslında e, şimdi bizi ziyaret etmek isteyen, değil mi? Hep sürekli bizimle görüşmek isteyen insanlar da çok.
Evet. Evet.
Ee, acaba diyoruz o evimizin yanındaki ahırı böyle bir dükkana çevirsek, bir dükkan gibi yol kenarında.
Evet. Evet.
Üstüne beton yaptırıp üstünü teras yapsak.
Evet.
Orada işte köyden ya da o çevreden anlaşacağımız teyzelere gözleme, ayran, çay yaptırsak. Hani
Çok güzel olur.
Bence çok güzel olur.
sadece hafta sonları, sadece hafta sonları açık olsak mesela, hem bizim abonelerimizden bizi ziyaret etmeye gelseler, aşağı o dükkan yapalım dediğimiz yerde yapabilirsek tabii kendi doğal ürünlerimizi, işte köyümüzde yetişen doğal ürünleri teyzelerimizden toplayıp orada da o doğal ürünlerin satışını
Evet. <laughs> Evet.
Mesela çiçek, çiçek
yapsak. Ha, çiçek,
Aynen.
olabilir.
çiçek satsak, çiçek.
Çiçek, ben zaten çiçek çok, yani çiçek aklımda hep çiçek var.
Evet. Hem, hem bizi abonelerimiz ziyaret etse, hem oradan doğal ürünümüzü alsa, hani biz de bilgi tecrübelerimizi orada hafta sonları akt-, yani bu bir benim kafamda bir düşünce.
<laughs> Evet.
Hemen olacak bir şey değil ama ilerleyen zamanlarda
Evet. Tabii zaman.
Mesela limonata da olabilir.
olabilir.
Portakal suyu
Ha, siz mesela
Evet.
da olabilir.
limonata evet.
Limonata satarsınız <laughs>
<laughs>
Evet.
Atayla.
Mesela çiçek, ay Çilek dikeriz. E, onları satarız.
Evet. Aynen.
Evet.
Dikiyorlar ya.
Evet.
Çok güzel olur. Aşkım biliyorsun sen kafana koydun mu yapmayacağın şey yok.
Satıyorlar.
Ya valla bu son zamanlarda bu düşünce kafama yatıyor.
<laughs> Evet.
O ahırın üstüne de böyle teras yaparsak orada çok güzel bir manzara var.
Evet.
Orada insanlar böyle üç beş tane masa atıp orada gözlemesini, ayranını.
Ha, çok güzel olur.
He?
Bence harika olur.
Bir de e, anne şey e, böyle önde şey var ya, telle çevrilmiş bir yer, böyle su akıyor orada.
Çocuklar da artık büyüyor. Evet.
Orayı da böyle düzenleyip e, şey.
İşte orada dükkan olacak. Oradan yukarı çıkacak insanlar.
Ha.
Yol kenarından böyle yukarı çıkacak.
Ben e, ahırı ahırı şey.
Ahırın dışından işte dışı böyle mesela dükkan yapsanız.
Ahırın di- diğer kısmını diyor. İlk
Evet.
Ha.
girişteki kısmını değil mi?
Evet. Her şey olabilir ya.
Bence de yapılacak çok şey var.
Mesela ağaç dikeriz böyle oraya.
Zaten hay- hayallerimizde zeytinlik almak var.
Evet.
Zaten zeytin alıp kendi zeytinimizi, zeytinyağımızı bir üretmek istiyoruz.
Evet.
Gerçi zeytinlik fiyatları da çok artmış. Hani nasıl bulacağız, ne yapacağız bilmiyorum ama belki kiralarız vesaire bir şeyler olur.
Belki de olabilir.
Evet.
Allah büyüktür ya.
Belki abonelerimizden yardım isteriz toplama zamanı.
Buluruz bir şey. Ha evet bence de
<laughs>
Ha evet.
valla.
Hatta onunla ilgili bir video falan da yapabiliriz.
<laughs>
Evet, orada herkesi tanıtırız.
Evet belki çekiliş falan yaparız. Denk gelenleri
Evet.
Evet.
çağırırız. Yani bence güzel şeyler olabilir. Yapılır yani.
Evet.
Evet.
Yeter ki sağlık olsun.
Aklıma hep geliyor.
Ya şey de güzel yani köydeki insanlar da e, dışarıdan gelen insanlara açık olduğu için bu tarz şeylere açık oldukları için hani biz bunları anlatırken de çekinmiyoruz açıkçası.
Her şey olur. Evet. Ben ben bu arada orada bir teyzeyi bıraktım. Bir teyze bekliyordu bizim kapının önünde biraz ileride. Geçen bir arabaya binmek istiyordu. Bir yola bırakmak istiyordu kendisini. Bir türlü geçen olmadı, değil mi?
Evet.
Sonra işte e, Kaan dedi sen teyzeyi dedi bırakıver dedi ka- şey yolun dedi sonuna. Teyze bindi ama öyle tatlı bir teyze ki böyle maviş gözlü kırmızı yanaklı. <laughs> Ondan sonra bindik oturduk böyle başladık muhabbet etmeye. Yani bir üç dört dakika falan sürdü onu yolun e, sonuna bırakmam. Ya dedi biz dedi yabancıyı dedi çok severiz dedi. Çok dedi şey yaparız. Ben dedi gelirim dedi kızım dedi size dedi kahveye gelirim siz de buyurun dedi. Ondan sonra yaparız yaparız çok şeyler yaparız dedi.
Oğlu oğlu hayvancılık koyun koyun.
Oğlu koyunculuk yapıyormuş. Hatta dedi şuraları gösterdi bana. Bak buralarda dedi otlatabilirsin dedi ama şuralarda otlatamazsın. Bana böyle bir söyledi falan. İşte ben birkaç bir şeyler sordum ona. Ben dedi sana yardımcı olurum dedi. Sen hiç merak etme dedi.
Evet.
Böyle çok mutlu oldum gerçekten. Ee, sonra işte eve geri döndüm onu bıraktım. İnşallah e, yani çok yardımsever, çok şey öğreneceğim oradan gerçekten. Onun böyle heyecanı var üzerimde.
Evet.
<laughs>
Ya şimdi ilk hedefimiz eşyalarımızı bir yerleştirip artık oraya taşınmak. Ondan sonra işte bahçeyi düzenleyeceğiz. Ahırı düzenleyeceğiz. e, Taş odayı e, düzenleyeceğiz.
Evet,
Bundan sonra da artık o para kazanma, artık iş yapma safhasına geçeceğiz.
Aslında şöyle de yapabiliriz.
evet.
Taş odaya böyle satacaklarımızı da koyabiliriz. Orada bir şeyler böyle yapabiliriz.
Bir bölümünü belki olabilir. Bir, ta- bir bölüm belki bir raf sistemiyle.
Ya olabilir tabii ki. Ne? Ama orası daha çok çalışma odası, ofis gibi bence.
Evet,
Evet.
O evet.
daha iyi olabilir.
Hem yazın daha iyi olur. Taş ya.
Evet.
Evet, serin olur.
Serin olur.
Serin olur, güzel olur.
Ben şimdi bir Dolunay'ı alayım, ona yemek yemeye götürelim.
Güzel. Tamam.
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 Yemeğini koyduk biz onun.
Sem Semoş da yok.
Bekliyor.
Bekleyin, Semoş da gelecek.
Semoş yok, evet. Ona o yüzden yemek koymadım ben.
Bekleyin. Tamam. Gelmeye. Allah. Ezecek beni. Gel, gel, gel. Geliyoruz. Geliyoruz. Dolunay çamura batmış galiba. Çamura batmış galiba. Vallahi her yeri çamur. Gelin bir şurada iki tımarlayayım onu. Dolunay. Bekle. Bekle, bak ne vereceğim sana. Bak ne vereceğim sana. Al. Geri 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 geri. Geri bas, geri bas, geri bas. Al bakalım. Evet. Dolunay'a
Şira kıskandı.
gel. Yok bir şey. Yok bir şey, tamam. Nasıl tüy döküyor bak.
Aa.
Havalar ısındı ya. Bak bak.
Oo! Şeklini aldı resmen. Aa.
Şuna bak. Ada bunun böyle her gün artık tüyü döküyor. Tımarlanması lazım.
Yani ben yapayım.
Vallahi senin yapman lazım aslında bu işleri. Gerçi Dolunay'ı artık veriyoruz zaten. Yarın öbürsü gün gidiyor ya. Emre arkadaşımıza söyleyeceğim. Onun böyle tımar yapması lazım. Dolunay'la ve Semoş'la şimdilik vedalaşıyoruz. Ama tabii Semoş ve Dolunay'ı alan Emre arkadaşımıza söyledim. Olur da bakamaz. Ya da işte bir gün ayrılmak zorunda kalırsa gene bize haber verecek.
Kaç kere yaptığın, yaptığını görebilirim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı kere.
Baksana yerdekileri göstersene.
Gösterdim.
Senin üstün battı ama.
Olsun zaten. Zaten batmış.
Baksana şuna. Nereye girmiş böyle acaba? Nasıl böyle çamur olmuş? He? Şöyle biraz geri dur.
Ee, koyunları yemini koyacaksın. Ee, böyle hani sen orayı şey kesmişsin ya. İşte orada çok tüy birikmiş.
Geri. Ha, koyunlar oradan geçerken tüyü bırakmış.
Bu kadar falan çıktı. Olmadı gerçekten.
Biz o zaman artık Dolunay'ı yemek yemeye götüreyim. Değil mi? Değil mi Dolunay? Şöyle bir hatıram olsun. Aşkım gel. Hatıramız olsun. Mikrofonu da aç.
He?
Mikrofonunu da aç.
Şimdi evde anne. Fotoğraf çekeyim mi bana bu?
Atı indirmeseydin ata.
Gel.
Ha, atacığım gidiverirsin arkaya.
Sakin yavaş. Tamam gel yanımıza. O, bakıyoruz.
Ha, ay geriye.
Evet, Dolunay bizim ilk göz ağrımız sayılır değil mi?
Aynen. Sayılır değil ilk göz ağrımız.
Gerçi ilk Semoş'u aldık ama onu burada aldık.
Ya at olarak evet.
Ha, at o, evet atımız.
At olarak ilk göz ağrımız bu bizim Dolunay. İsmini de biz koyduk.
Evet. Ama iyi bakılacak Dolunay'a.
Evet, Dolunay'a çok iyi bakılacak.
Zaten üniversiteye gönderiyormuşuz gibi düşün.
İçimiz rahat oyun. Ata oraya gitme.
Değil mi?
Aynen.
<laughs> Üniversite eğitimine gönderiyoruz.
<laughs> Üniversite.
Saçı erkek gibi durmadı mı?
Evet. <laughs>
Bir gün büyük bir at çiftliğimiz olacak bence.
Bence de.
Anne hayaller kuruyorduk böyle o şeylerini, yelelerini örüyor.
Valla ben. Aynen ama onun için daha uzun saçlar. Yo, buna da olurmuş. <laughs>
Evet, videoyu burada kapatalım.
Evet. Dur şöyle tutayım da tehlike gel sen yanıma.
Hayat, hayatımızı size tüm açıklığıyla göstermeye çalışıyoruz. Yani iyisi, doğrusu, yanlışı.
Evet.
Evet, Dolunay'la Semoş'la da vedalaşıyoruz. Şu an için bizim için do- olması gereken doğru karar buydu. Hayvanlar için de doğru karar buydu.
Evet.
Hani bir şeyimiz yok yani ne yaşıyorsak onu gösteriyoruz. Ee, bir dizi film çekmiyoruz. Hayatımız bu.
Aynen. <laughs>
Kendinizi bizim yerimize koyun, empati kurun. Ama her şey daha iyiye gidiyor. Şu an bizim için önemli olan yerimizi, yurdumuzu, evimizi yapmaktı. E, çünkü çoluk çocuk yani bir hayat yaşıyoruz. E, köyde de yani bir şeyler üretmek için de kafanızın rahat olması gerekiyor.
Tabii ki.
O yüzden şu an evimizi aldık. Şu an bütün gücümüzle oradaki yaşamımızı oluşturacağız. Ondan sonra da tekrar hayvanlarımızla, üretimimizle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Çok da uzatmayalım.
Değil mi?
Sizin desteklerinizden dolayı da çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun her şey için.
Kendinize iyi bakın. Ee, artık taşınmamıza çok az kaldı. Bu ay sonu taşınıyoruz. Yani bir on günümüz falan kaldı. Ee, onu da adım adım size göstereceğiz taşınma aşamalarını, işte eşyalarımızın gelme aşamalarını. Ee, hepsini, bahçedeki bakımları, işte alt katın yapımını, tadilatını hepsini göstereceğiz. Görüşürüz.
Kendine belki de elleme.
Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşça kalın.
Bye bye.